Gitmiyor. Yarın da mı gitmeyeceksin?
Çok işim var daha.
Onda bunda şundadır, şunda onda bundadır. Mavi boncuk kimdeyse benim gönlüm ondadır. Onda bunda şundadır, şunda onda bundadır. Mavi boncuk kimdeyse benim gönlüm ondadır.
elli kağıtta bahşiş bırakalım mı?
Bırakalım anasını satayım.
Kırk yılda bir Emel Sayın'ı dinleyelim dedik. Şu hale bak!
Ah! Emel Sayın!
Ne Emel'i? Hangi Emel?
İki nefes alınca o.
Baba Yaşar ne oldu?
Süleyman, Süleyman, Süleyman! Bayıldı.
Ben kalkamıyorum, beni niye bağladınız lan? Kim bağırdı?
Bir kadın!
Niye bağırdı?
Ne bileyim ben!
Nereden bağırdı?
Camdan!
Ne zaman bağırdı?
Gelmeyin, atarım kendimi aşağı!
Emel Sayın'ı biz kaçırdık.
Mektupçu, şey, P T T'ci.
Aman ne komik! Ha ha ha!
Çilli de güzelim çilli!
Ooo çilli!
Islık! Islık!
Kara borsacılık yani.
Teessüf ederim.
Emel Sayın'ı kaçıralım.
On bin lira isteriz.
Yüz bin lira isteyeceğiz.
Birini kaçırmışlar, güleyim bari! Nerede o yüreksizde?
Ya.
Sen de hiçbir şey beğenmiyorsun.
Neyi beğeneceğim?
Evet, bitti. Hem de başlamadan.
Artık serbestsin.
Ben de seviyorum. Hepinizi.
Bir gün yolda mı bıraktı bizi? <laughs> Bıraktı.
Olmaz böyle şey, yoksa rüya mı? Tam mutlu oldum derken yıktın bütün dünyamı. Ben bu dertten ölürsem, söyle küçük bey, hiç mi kalbin sızlamaz? Olmaz böyle şey, olmaz böyle şey, yoksa rüya mı? Tam mutlu oldum.